Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçek Brawl Stars'ta kupa kasıyoruz. Evet, şu an arkadaşlarıma bakıyorum çevrim içi. Evet, arkadaşım var ama benim sevdiğim arkadaşlarım değil. Şimdi buradan bakalım bütün karakterlerimize. Yaklaşık hepsi 20 rütbe ve video çektiğim sürece hepsini 20 rütbe yapmaya çalışacağım. Hangi karakteri seçsem? Şuradan bir, evet, Piper. Piper en iyi karakter. Çok seviyorum. Çiftte bela oynayacağım. Evet, oyuna girdim. Oyuna girdim. İnşallah takım arkadaşım çok iyi olur, yoksa kazanamayabilirim. Eksi yemekten hiç hoşlanmıyorum. Çok kötü oluyor video çekerken bir de. Tam üstüne eksi yiyince böyle aynı şey gibi oluyor. Hadi vurayım. Hayır. Bir kere vursam var ya. Çok kötü oynadık. Evet öldürdüm. İyi iyi iyi. 4 takım kaldı. 4 takım. Penny şuradan bir vurdum. Çok iyi. Şuradan bir vuramadım. Vuramadım. Evet, öldü. Öldü. 3 takım ve biz çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çift hesaplaşmaya kaldık. Evet, bu çok iyi. İyi iyi. Çünkü ella ella gözlerim ella. Gözlerin ella çünkü gözlerin ella. Birinci olduk ve bunu kutlamak gerekir. Evet, birinci oldum. Çok iyi takım arkadaşım geldi, beni birinci yaptı resmen. Şimdi 9 kupamızı aldık. 16.000 kupada Nus Brawl'de kutu açma, cezalı kutu açılımı yapacağız. Evet, cezalı kutu açılımı. 16.000 olduğumda Nus Brawl'de cezalı kutu açılımı yapacağım size. Arkadaşlarımıza bakalım şimdi. Berkay'ı çağıralım. İnşallah gelir. Bekliyorum. Da gelmedi. Tekrardan Piper ile çift hesaplaşmaya giriyorum. Evet. İnşallah az önceki dediğim gibi yine çok iyi bir takım arkadaşı gelir. İnşallah. Shelly geldi. Yargı dağıtabiliriz Shelly ile eğer iyi oynuyorsa. Eğer iyi oynuyorsa yargı dağıtabiliriz. Şuradan bir Poco'ya sıktım. Şuradan şöyle bir sıkamadım. Bir sıkayım. Sıktım da. Of, kötü oldu bu ya. Olmadı ya. Eksi 5 yedik. Artı 9'un üstüne eksi 5 yemek çok kötü oldu. Bir maç daha kazansaydık videoyu bitirecektim de. Kazanamayınca böyle oldu.
Evet, şimdi bir el daha oynuyoruz mecburiyetten. Şöyle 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 gezelim. Şöyle sıkalım etrafa. Şuradan bir karakter. Bir karakter var. Sakın girme oraya. Sakın. Ya yanındaki takım arkadaş çok kötü geliyor ki ya. Az önceki gibi gelmiyor. Mecbur dayanmak zorunda kalıyorum. Dayanamayınca da kötü oluyor. Evet, şimdi çalıda pusmak zorundayım çünkü onlar bana sıkarsa çok kötü olabilir. Evet, takım arkadaşım yeniden doğdu. Onu bekledim. Onu bekledim. Bekledim. Ölmeyeyim. Hayır. Cin çekmiş beni. Hesaplaşmaya kaldık. Bu iyi oldu. Evet, bu iyi oldu. Hem de çok iyi oldu. Şuradan bir vurup kaçalım. Evet, kaçtık. Ama takım arkadaşımız öldü. Şöyle bir zıplayalım. Of be. Nani tam indiğimiz yerde şey yapacak. Evet. Evet, ikinci oldu. Bu da iyiydi. Eğer eksi 5 yemeseydik daha iyi olabilirdi. Şimdi bakalım takım arkadaşlarımız gelmiş mi diye de. İstediğim hiçbir arkadaşım gelmiyor ya. Bu kötü oldu videonun ortasında. Özür dilerim hepinizden. Bir ses kapatmak zorunda kaldım. Şimdi devam edebiliriz videomuza. Evet, bu son el. Videomu bitireceğim çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Bu elde kazanırsak çok iyi olacak. Eminim çok iyi olacak bunu da kazanırsak. Şöyle bir. De takım arkadaşım çoktan almış, keşke sıkmasaydım. Da. Şunları şöyle bir alalım. Supercell'in en son getirdiği karakter Amber çok iyi bir karakter bence. Yani çok gerekli. Çünkü bayağıdır bir efsanevi gelmiyor. İyi oldu. Hep kromatik geliyordu son zamanlarda. Yaklaşık böyle 6 aydır falan kromatik geliyor. Yani bu efsanevi çok iyi oldu oyuna. Herkesin oynayacağından eminim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın. Ben şöyle bir kaçayım ya.
Evet, iyi kaçtım. Evet, kabul ediyorum, iyi kaçtım. Şuradan şöyle bir vurursam canını yarısını alabilirim. Şuradan vurmam lazım ama ooo, 13 yüklü 11 yüklü olmuşlar. Bayağı iyi. Bunda da ikinci olduk, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Bunda da ikinci olduk. Şanslıydım bugün. Kabul ediyorum. Artı 7 aldık yine. Ve evet ya, bir el daha oynayacağım çünkü Piper'ımı 450 yapmak istiyorum. Evet, istiyorum. Ve sizinle Piper'ı 450 yapma yoluna doğru gidiyoruz. Çift hesaplaşmada yeniden girdim. Çünkü bence Piper'ın en iyi oynadığı yer çift hesaplaşma. Piper bence çift hesaplaşma karakteri. Bazıları diyor savaş topu falan diyor ama ben Piper'ı çift hesaplaşmada çok seviyorum. Yanımdaki adam biraz iyi gibi de inşallah ölmek. İyi vurdum kutuya. Yanımızda 2-3 tane karakter olsa iyi olacak aslında. Evet, geldi Brock. Brock gel buraya Brock. Brock, Brock, Brock. Brock. Bir vuramadım ya. Nasıl vuramadım ya? Çok kötü oldu bu ya. Gel şuradan bir Rosa'ya. Oo! Çok iyi denk getirdim. Evet, bayağı iyi denk getirdim Rosa'ya. Mermimi. Şimdi Rosa'dan şuradan. Aa, kaçamadım ki ya. Oo, çok iyi vurdu beni. Ya da yerimi buldu işte. Çok iyi vurdu, evet, kabul ediyorum. Arkadaşım 8 yüklü oldu, inşallah ölmez. Çünkü biz ikinciliğe gideriz ya da birinciliğe gideriz diye düşünüyorum. Poco, Poco. Sakın. Sakın ölme. Şuradan Poco'ya bir vuralım. Bir daha. Ölmüyor ki bu da. Karakter ölümsüz resmen. Benim başka. Lan. Takım arkadaşları geldi. Çok güçlüler şimdi. Ben ölebilirim. Sakın ölmeyeyim bence. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Ölmeyeyim.
Ölmeyeyim. Oo, ikinci olduk. Çok iyi. Öbür elde ikinciliğe kalırsak eğer böyle bir nasıl diyeyim 750 kupa oluruz. Evet 750 kupa oluruz. Eğer 16.000 kupa olursam video çekerken Nulls Brawl'de cezalı kutu açılımı yapacağım. Bir kupa kaldı. Sadece bir kupa. Çok iyi oynadık. Yine arkadaşlarımdan hiçbiri yok ya. Yeni bir kulübe girelim. Şuradan benim babam Laz. Çok saçma. Arkadaş kulüpte bulamıyoruz ki ya. Kötü oldu. Şöyle bakalım arkadaşlarımızdan bakalım. Profillerinden kulübe girelim. Katıldım. Ve sizinle son maçım olabilir. Çünkü Piper'ım 449 kupa ve 450 kupa olduğu an videoyu bitirmek zorundayım. Çünkü videonun başında böyle dedim. Evet böyle dedim. İnşallah şimdi ikinci oyuna girmeden 450 kupa olabilirim. İkinci ele girersem beni biraz zorlayabilir. Çünkü video çekmem zor olur. Oo, 40 canla kaçtı. Bayağı iyi kaçtı. Of of, sen nasıl bir dodge'sun. Şuradan bir vurayım. Rosa, Rosa kaçma. Yaklaşmamam da lazım. Vuracaklar onlar bize. Vuracaklar. Da yanındaki karakter ne? El Primo. X de yakın vurucu. X de yakın vurucu da ben hiç isabet ettiremiyorum ki. Benim tek başka. Şuradan bir. Şöyle iki. Vur. Hayır. Beşinci olmamam lazım. Beşinci olursam çok kötü olur. Hayır. Sakın. 4. En az üçüncülüğe kalmam lazım. En az. Onda da artı alamıyorum. Çünkü şey olur. Frank gelme. Gelme Frank. Frank gelme. Şöyle bir. Oo, sakın ölme. Çok kötü olur. Hayır. Ya of ya. Çok kötü oldu bu arkadaşlar ya. Ama görev yaptım bir yandan da güzel. Evet arkadaşlar, dediğimi başaramadım. Ama bence güzel bir video oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize güle güle.